Ali.
Oha. Efendim.
Beyler yanımda Ali ile Ali Kuliyev ile Burak Reis Kenan var. İşte Burak Oyuncu kanalından.
Lan be aşağı düştük.
Hadi hadi hadi.
Benim şimdi yaparım.
O Ali yapma be. Abi bunu mu açtın? Ben yapamayacağım, sen de yapamayacaksın.
Ali sen mi kurdun bunu yoksa yaptın mı?
Benim yok.
Ali yapmış.
Yok, kendim kurdum.
İndirdin.
Ali FPS'den yapmamıza mı gerek var illa?
Yok yok, ben bunu tek seferde yaptım.
Oğlum.
İyi bakın.
Checkpoint'i alamadım.
Abi bu çok zor ve ellerim çok terliyor ya.
Görüyor musun? Sana söyledim, çok zor kurmuşum.
Abi araba çok kayıyor.
Yapabileni Ben T20'de bunu yapıyorum.
Benim arabam oturmuyor. Aha oturdu.
Aha ben yaptım.
Ben de yaptım.
Abi checkpoint'i vermedi. Burak abi dışarı uçtum. Burak abi.
<laughs> Kerem benim yanımdan uçtu.
Abi yaptım, dışarı uçtum ya.
Kerem benim yanımdan dışarı. <laughs>
Abi ben oynamıyorum ya.
<laughs>
Bari beni şey yapmayın. DNF yapmayın da yarışı bitireyim.
Bekliyoruz. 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 Burak abi gel bekleyelim.
Devam et, DNF yapmayız ya.
Ya
Zaten yapamayacağımız için.
Abi siz devam edin, ben gelirim.
onsuz da Kerem onsuz da önlerinde çoklu var. Orada. Vallahi çok koymuşum.
Oturmuyor oturmuyor.
Bu ne lan böyle?
Araba oturmuyor.
Ali sen map'in her yerini biliyorsun. Biz öyle trolleniyoruz.
<laughs>
Oğlum Rainbow oynuyor oynuyor GTA'yı unutmuşum desem yalan olmaz ha.
Lan.
Oğlum araba çok kayıyor lan.
Aynen. Valla araba kayma mayma yok da.
Abi sizin arabalarınız güzel. Ben Zentorno aldım full modifiyeli.
Unutmuşum öyle.
Gerçi bu da güzel.
Ben ilk 80 alacaktım da o şey yapamıyor bu olarak ya.
Abi ya. Yok vallahi ben GTA oynamayı unutmuşum. First person'da deneyeceğim.
Hadi sen önden yürü.
Burak abi bana bak.
Bir yerde varsa bir şeylik. Seni izleye izleye geliriz.
Yok abi oturmuyor oturmuyor.
Hayır hayır hayır. Aa,
Yetişti mi Burak abi? Git git fake'e bak. Git git düş aşağıya. Allah düşemedi ya, düşmedi.
Oğlum ne oluyor lan?
Kerem burada düşer kesin. <laughs>
Abi ben
Evet ya.
Söylemeyelim bak.
yarışlarda çok iyiydim ya. Rainbow oynuyor oynuyor ya.
Ama PlayStation yapayım hafta sonları gidiyorum.
Artık kayma kayma.
Yap yap yap.
Abi ben yanlış yerden mi atlıyorum acaba?
Ya abi tek seferde yapıyorum. Çok kolay bu olarak ya Kerem. Ali.
Tamam yap.
Yok yok. Sonradan geçtim. En zor yere bak, hızlı olan yeri var ya, hızlı hızlı. En zor orası.
Aha aha oturdum. Vallahi oturdum.
Giden.
Vallahi oturdum.
Hızlı giden yere geçemeyeceğim.
Checkpoint'i vermiyor. Yine dışarı uçtum ya. Yine dışarı uçtum ya. Ya abi ya.
Orada frene bassın.
Checkpoint vermiyor.
Orada frene bas. Orada frene bassın. Frene frene.
Öyle yapıyorum zaten.
Checkpoint'i yaptıktan sonra frene bas. Sen hızlı gitme.
Ben sizden alayım da öyle giderim. Hadi.
Burak abi olmazsa oradan hızlı gitmesin. Burada hızlar götürüp gitmesin. Oradan da yapabilirsin. Haydi haydi haydi.
Yok abi, ben bir daha Zentorno alırsam neyim? T20'miz yok ki alalım.
Oha
Fakiriz abi.
yaptı.
Valla ben fakir değilim ama T20 de yok.
Aa,
X80 aldım direkt.
benim tüm arabalar var. <laughs>
Sen hile mi yaptın oğlum? Araba klonlama yapmışsın işte.
Bak ya.
İkiniz de araba klonlama yaptınız. Ben yapmadım mesela. Yapamadım daha doğrusu.
Aa, Burak abi biz öyle şey yaptık mı?
Hayır.
Alamam.
İftira ya. Biz yapar mıyız hiç Ali ile?
Evet ya.
Hele şükür yaptım be.
Yine mi götüremedin checkpoint'ı?
Daha bir tane daha overdrive'ın aynısı var.
Oho, ben size yetişene kadar bari zor bir yer olsaydı yetişsem. Çok zor ama manyak zor bir yer.
Şimdi Burak abi.
Var zaten.
Burak abi. Aha Burak abi orada sıkışacak. Sen geçeceksin Burak abi. Şimdi ben sen Burak abi diyordun ya orada düşecek Kerem.
Lan!
Şimdi oraya bakıyorum. Bakayım düşecek mi?
Aa, düştüm. Düştüm düştüm. Boşluk varmış.
Yok yok, orası değil.
<laughs>
Bir tane yeri var. Bekle.
Söyleme söyleme. Bak şimdi dikkat ede de giderim.
Tamam. <laughs> Sinirlenecek.
Bekliyorsunuz mu siz benim düşüp düşmemem için?
Bakıyoruz biz sana.
Ne?
Ben sana bakıyorum burada.
Bakıyorsun da görebilecek mi acaba?
Evet. Boşluktan düşünce gör. Burak abi gel bekleyelim bakalım düşecek mi? Gel gel hızlı gel.
Finish çizgisi yok değil mi? Ona göre.
Bekle. Bakalım yer hakkını var gelsin.
Finish yakında mı? Yoksa?
Aa, çok var önümüz bekle.
Nereden bakalım?
Yapma bak yapma.
Vurmadım. Bilerek yavaş vurdum bak. Bak bak terbiyesizlik yapma.
Bay bay. Burası benim yerim ya. Aa Burak abi ben de düştüm.
<laughs>
Allah.
Ali Wallride'ler çok kolaymış ya. Ben zor dedim yok sinirleneceksiniz falan ama.
Kerem için onu bırakıyor. Aa, Allah düşmedi ya. Kerem o boruları geçtikten sonra gördün mü boşluğu?
Evet.
Öyle bildik oradan düşeceksin.
Biz oradan dedik düşer diye ama.
Oradan bekleyin. Aa düştü.
Oğlum buraya oturmuyor lan.
Hadi yap.
Hayır, hayır.
Hadi.
Ali ben de buraya oturtturamadım ha.
Hadi yap. Sarılı. Siyah.
Biraz geri gidelim.
Abi oha, tünelde bir sürü boost var. Onları alıyorum şu an.
Onları almalısın. Onları alamazsın yukarıya çıkamayacaksın.
Aldım.
Ulaşamayacaksın.
Çıktım.
Abi şansa bağlayayım.
Lan! Hayır, hayır ya, hayır ya, ya hayır ya. Zentorno! Ali yapacağın yarışı.
Var ya Ali FPS'i kapattın sandım benim de ulan be. Yine aşağı gittik. Yine aşağı gittik.
Dur dur araba dur araba dur. Oh be, çıkışa bak.
Ulan aşağı gidiyoruz abi ya.
<laughs>
Checkpoint nerede abi? Ben checkpoint'i mi kaçırdım? Wrong way yazıyor. Sizde de yazdı mı wrong way diye?
Hayır.
Yok.
Allah Allah, ben bir respawn çekeyim.
Şansa. Vallahi şansa dedim.
Oho, ben buradaki checkpoint almamışım ki.
Hadi be yaptım ben. Aa! Checkpoint'ın tam yanından uçtu araba. Burak abi mavi yer var ya. Checkpoint'in yanından uçtu. Oradaydım, checkpoint'in yanından uçtu. Kerem neredesin? Borulara gitti mi Kerem sen de?
Lan be.
Kırmızı mavi boru var ya, oradayım. Ali bitirme. Abi Burak abi bitirmeyin valla.
Ya sen ne diyorsun Kerem? Çok var.
Abi bitirmeyin lan.
Ya çok var. <laughs>
Oğlum bitirmeyin valla, yarışı görmek istiyorum.
Ya çok var, çok var.
Tamam az bekleyin.
Burak abi bitirse de ben bitirmem. Bekleyin.
Sen bitirdin Ali. Oho.
Ya
Buradan bu kadar hızlı uçmayacakmışız ya.
3 aldı da oraya gittim ya.
Abi bitirmesenize.
biz wall ride'deyiz. Henüz bunu yapamıyoruz.
Biz Wallride'ı yapabilirsek bitireceğiz de.
<laughs> Hadi ben yaptım.
Yaklaştım mı abi size, bari onu söyleyin. Oha wallride'ı ters ters yaptım lan.
Bakalım. Evet.
Yayına bakın Allah aşkına ya. Geldim lan yanınıza.
Oha yetiştin. Evet. Sarıyı yapabileceğim mi bakalım.
Ha ulan be bitiremedim ya.
Ben yaptım.
Yaptım sarıyı. Aa kırmızı dur, kırmızı dur. Evet abi sarıdayım şu anda. Aha ikinciyim lan.
Dönsen oradan en sonuncusu dönsen orada frene bas, tamam mı? Buradan dön. Burada frene bas artık. Frene bas, frene bas. Uçacağım, uçacağım. Frenle gel. Gel, gel, gel. Checkpoint'e götür, zıpla.
Oho ye. Ta arkalardan geldim lan. Ta arkalardan geldim. Ali. Ali düşüyordum bak.
<laughs> Ben düş.
Kerem 2 dakika işimiz çıktı.
Aa.
Bitirmişsin lan.
Ben getireyim.
Abi geçtim ben seni ya.
Ulan.
Aa, araba, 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 araba.
Ali, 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 Ali.
Aa.
Geçtim, geçtim.
Oo.
Za X'de,
Ya
Ya Burak abi neden
Za X. Aa Burak abi.
böyle şey mi olur ya?
çıktı?
Burak abi.
Neden çıktı?
DNF yapmayın bari ya.
Abi çıktın.
Efendim?
Abi oyundan çıktın sen. Ay şeyden çıktın server'dan.
Oyundan mı çıktı?
Bizden left oldun sen.
Evet.
Ulan be. Arkadaşlar neyse biz böyle kendi çapımızda bitirmeye çalışalım.
Hayır. Oha Ali bu ne? Ali bu ne? Ben çok uçtum.
Ya abi çardaki kol düştü ya.
Ali bekle lan, benim araba çıkmıyor. Bekle valla.
Oğlum ben niye DNF oldum ya?
Yavaş gel yavaş.
Şey düştü. Biz de kendi çapımızda bitirmeye çalışırız o zaman.
Fake.
Ya şimdi hep telefon çalıyor neyse.
Hayır.
Arkadaşlar bir sonraki videoda hoşçakalın.
Ya yapma yapma <laughs> Ali yapma. Ali vallahi dur, sıkıştım bak, yapma.
Git!
<laughs>
Ya arabam işte. <laughs> Yoruldum. Geliyorum.
Dırırıt dırırıt dırırıt, yavaş gelme, hızlı gel. Ali hızlı gel, son hız gel.
Oha oha oha.
Ben demiştim. Dırırıt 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 dırırırım. Ali alma, Ali alma, Ali alma, Ali.
Oha oha oha.
Ali. Ali.
Aa.
Ali. Ben yaptım. Abi full sağa doğru uç.
Vallahi mı?
Full sağ, pardon full sola doğru uç. Uçarken yoksa yapamazsın.
Geliyorum.
Dırırım tım tırırım tım tırı. Bitiriyorum. Finish line. Dırırıp tıp tıp tırım. Yok lan değilmiş lan. Oha daha çok varmış. Hayır.
İnşallah.
Hayır hayır. Oğlum bunlar ne lan? Manyak yarış yapmışsın ha.
Ali sen git mühendis ol lan. Ben kenardan geçiyorum.
Peki. Sonra düşüyorsun. Allah. Koymadı ya. Kırmızı çekil. Koymadı ya.
Aha borunun içine girdim. Abi ters gideceğiz burada. What are you doing? Ali ters git Ali.
Yaptım oranı. Şimdi aşağıya gidiyorum.
Hayır. Bu ne lan?
Dönene çarptın mı?
Evet.
Çarptın mı?
<laughs> Çarptım. Oğlum sen haritayı ezbere biliyorsun. Oha manyağa bak.
Allah sıkıştım. Ya araba sıkıştı ya.
Lan benim araba taklalar atıyor. Ali yapacağın yarışı seveyim kardeşim. Çok güzel yapmışsın. Ali ama kanka senin araban çok hızlı ya.
Artık bitiriyorum. Ya artık sana bırakıyorum tamam bir kez. Yap. Birinci yer ol hadi bakalım.
Birincilik. Hayır. Yes! <laughs> Geçtim lan son anda seni.
Ya kendim bilerekten yaptım. Frene bastım.
Adamsın adamsın. Ben zaten senin rüzgarını almıştım kanka. Burak abi nerede?
Çıktı gruptan da.
Anan.
Kardeşini götürüyorum.
Adamsın adamsın. Kerim Kırık. Yorum atmış.
Yani anladım.
<laughs> Kanka free modda takılalım azıcık. Olur mu?
Tamam. Olur.
Sen bana şu roket arabayı tekrar kullandır. Çok istiyorum.
Tamam.
O 11.200 kazandım lan. Kanka free mod de.
Ne diyor ki?
Free mod de aynı server'a düşelim.
Şu.
Açılıyor mu Rainbow, bir bakalım mı?
Ne yapsam bu?
Ben bakıyorum şu an. Abi açılıyor.
Oynayalım mı?
Olur olur, hadi gel geçelim. Ya da GTA mı oynasak Ali, ne dersin?
Ben kapattım gitarı.
Ha, beyler o zaman canlı yayın bu kadar kısa oldu. Başka canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Rainbow canlı yayını çekelim.